Annemin Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayınız. Her hafta yeni videolarla karşınızdayız. Bizi takipte kalın. Abone olmayı ve videolarımızı izlemeyi lütfen unutmayınız. Evet arkadaşlar, yine sizlerleyiz. Bugün size ne mi yapıyoruz? Şehriye çorbası, arpa şehriye çorbası yapıyoruz. Hem de tavuk sulu yapıyoruz arkadaşlar. Evet, önce tereyağını koyduk. Yaklaşık bir kaşıktan biraz fazla tereyağını tenceremize aldık. Şu an eritiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yağımız eridikten sonra bir yarım yemek kaşığı kadar, biraz fazla salça ekledik. Bu arada arkadaşlar bu yaptığımız yarım ölçü. Tam ölçünün iki katını kullanın lütfen. İsterseniz bugün az, iki kişi olduğumuz için bunu az yapacağız. Ama siz bunu arttırarak iki ile çarparak yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen bildirimleri açın arkadaşlar. Video sık sık yüklemeye çalışacağız bundan sonra. Evet, şu anda salçamızı karıştırıyoruz arkadaşlar. Yarım litre tavuk suyunu gördüğünüz gibi ekledik arkadaşlar. Biz bunu daha önceden yaptığımız, kaynattığımız tavuğun suyunu ayırmıştık. Dolaptaydı, onu kullandık. O şekilde içine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi karıştırıyoruz. İçerideki yağ parçacıkları arkadaşlar. Biraz sonra ısınınca onlar eriyecek. Görüntü zaten yansımayacak. Çok lezzetli oluyor. Tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Bu su kaynayana kadar gördüğünüz gibi karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaynadı. Gördüğünüz gibi tavuk suyumuz ve yaklaşık yarımdan biraz fazla çay bardağı arpa şehriyeyi kaynamış suyumuzun içerisine ekliyoruz arkadaşlar. Gerçekten tavuk suyu inanılmaz enfes. Biraz tadı ağır olanlar için sulandırabilirler bunu normal suyla ama biz orijinal tavuk suyuyla seviyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu içerisine attık yaklaşık olarak. Gördüğünüz gibi fokur fokur kaynıyor. Üstüne çıkanlar arkadaşlar bu arada yağı. Yani kullandığımız tavuk suyunun yağı. O köpürmeler onun için bilginiz olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şehriye çorbasını çevirerek yapıyoruz. Arkadaşlar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, ara karıştırıyoruz. Kısa süren bir çorba arkadaşlar. Şehriyeler pişene kadar zaten göz kararı yapıyoruz. Ortalama olarak da gördüğünüz daha pişmediler. Birazdan pişecekler. Toplam on dakikayı bulunuyor bunun pişmesi. Daha sonra servis tabağına alıp, biraz soğuduktan sonra servis tabağına alıp servis edeceğiz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, arpa şehriye çorbamızın son hali karşınızda. Işıktan dolayı öyle görünüyor. Şu şekilde göstereyim size. Gayet lezzetli ve güzel oldu kendileri. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize tekrar tekrar afiyet olsun. Bu arada pişirmeden, pişmeye bitmeye bir dakika kaldı. Yaklaşık on dakika boyunca pişti. İçine biraz nane, biraz karabiber, tuz atmıştık zaten. Çok az da kekik ekledik. Şimdiden hepinize afiyet olsun arkadaşlar.